Aa! Sikeceğim, mikrofon düştü ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm 6'yı çekiyorum ve yanımda kimse yok. Şimdi hemen ortaya gidiyoruz. Survival Games 4 map'i en sevdiğim map. Şu anda da zaten o map'teyiz. Demir kılıç çıkmadı ya. Çıkar diye umuyordum ama. At. Atsana. Ya yu nereye atıyorsun ya? Item at, item'ı. Allah'ım ya. Abi. Şu an çok kötü başladık. Rotama filan da gidiyorlar zaten. Hemen şuradan hızlanmam lazım benim. Almışlardır orayı. Hiç bakmayacağım. Şurada kimsenin bakmadığı bir chest'e gideceğim. Adam hiç chest'e bakmıyor mu ya? Bu niye kasıyor ya? Aa, almamış salak. Aa, o zaman geridekini de almamıştır. Evet, rotama zor gideceğim gibi gözüküyor. Büyük ihtimal rotamdan kesin kılıç çıkacak da kılıcım da var zaten. Tamam. Evet, gideyim hemen rotama. Ama ilk şu evin içindekini alacağım. Sonra rotama doğru gideceğim. Arkadaşlar şimdi gideceğim rotamda. Şu evden sonra. Kimse oradaki chest'i almıyor yani. Yani düşünün yani kimse almıyor chest'i. Öyle diyorum size yani. Bak bunu da almadılarsa kesin de benim dediğim zor yeri de almamışlardır. Evet, kaç. İsmini gördüm adamın ya. Evet, hemen alalım. Tamam. Burası değil. Orayı da almıyorlar da. Hemen gideyim, bir dakika kalmış. Hiç trenlere falan gitmeyeceğim. Durumum çünkü çok iyi. Hemen rotamdaki chest'i alıyorum. Evet, burası. Evet arkadaşlar, buraya hiç kimse gelmiyor ve genellikle kılıç çıkıyor zaten hep. Evet, şimdi elma yiyelim. Tamam, şimdi deathmatch'i bekleyeceğiz. Evet, şimdi bekliyoruz deathmatch'i. Bu arada arkadaşlar işte şey de dediniz. Galiba 5. bölümde söyledim. 1.7 yani 1.5.2'de video çekme falan demişsiniz. Arkadaşlar hackler var. İşte dediğim gibi kaç kere söyledim dün. Galiba 5. bölümde söyledim diye biliyorum. Hileler var yani arkadaşlar. Ben hileleri hiç sevmeyen bir insanım. Hile çok gıcık bir şey. Mesela az önce Ahmet TG diye birisi vardı. O hileydi.
Evet. Evet, bozuk map çıktı ve ben yendim arkadaşlar. <laughs> Aa, nasıl bol eğlendim ya. Neyse. Abone olmayı unutmayın, kendinize bakmayı unutmayın arkadaşlar.